Kaptan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Yeni sezon başladı. Kaptan da yeni sezonla birlikte başladı. Vallahi ne mutlu ki yeni sezon başladı. Ne mutlu ki kaptan başladı. Hoş geldin kaptan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Özledin mi program yapmayı benimle?
Özledim, yorgun duruyorum değil mi? Hastaneden geldim. 2 gündür hastanedeydim.
Evet, çok geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ama beni kırmadın. Hakikaten çok seviyorum seni canım abi. Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi şimdi yeni sezon değerlendirmesiyle başlamak istiyorum ben açıkçası. Fenerbahçe yeni sezon hazırlıklarını tamamladı. Hatta Feyenoord'la resmi maça da çıktı. Yeni sezon hazırlıklarını nasıl buldun Fenerbahçe'nin, yeterli mi sence?
Yani şu bir gerçek, tabii kimileri Fenerbahçe'nin geçen seneden daha iyi olmadığını düşünüyor ama ben onlar gibi düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin geçen seneden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir iki takviye ile çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Feyenoord maçının ikinci yarısı benim için umutvari bir oyundu. İlk yarısı çok istediğimiz gibi geçmese de bireysel bir hata maçı kaybetmesine neden oldu Fenerbahçe'nin. Şöyle ki sevgili Emirhan, bireysel hatanın önüne geçemezsin. O maç 1-1 bitseydi bugün Fenerbahçe'nin hazır olmadığını söyleyen insanlar inanılmaz metiyeler düzecekti. Dolayısıyla ben hep söylüyorum, bu Şampiyonlar Ligi'nin Avrupa maçlarının, özellikle sezon öncesi bu eliminasyon maçlarının büyük bir külfet olduğunu söylüyorum. Ama maalesef tabii ki Avrupa'da yer almak, orada mücadele etmek önemli bir detay ama her ne şekilde olursa olsun Fenerbahçe külfet getirdiğini düşünüyorum. Semedo harika bir oyuncu bana göre. Geçen yayında da ifade ettim. Bana göre Gökhan'dan sonra son yıllarda gelmiş en iyi sağ bek. Üçlü de kenarda da kullanabilirsin. Yani tek başına o kenarda kullandırabilirsin. Dört de zaten ideal pozisyonu. Brown zaman zaman savunmada problemler yaşasa da daha takımla beraber çıktığı 4. 5. maç çok daha iyi hale geleceğini düşünüyorum. Oosterwolde'yi çok beğendim. Mevcut düzende eğer yani işte Kerem konuşuluyor. Kerem gelene kadar Fenerbahçe'nin 3-5-2 oynaması gerektiğini düşünüyorum. Mevcut kaleci rotasyonunda Livakovic'le devam etmesi gerektiğini. Mert sağ stoper, Skriniar ve Oosterwolde, sol tarafta Brown, sağ tarafta Semedo. Ortada Amrabat, Fred, Szymański mevcut kadroyla. En önde Duran ve En-Nesyri ile başlarsa Fenerbahçe'nin ligde belli bir süre kayıpsız gideceğini düşünüyorum. Ha buna Kerem gelirse ön tarafta bir anda 3-4-3'e dönebilirsin. Amrabat ve Szymański'den birinden feragat edip ikisini oynatıp 3-4-3'e de dönebilirsin. Duran'la Kerem gelirse Kerem'le Duran'ı en önde kullanıp Talisca'yı arkada kullanıp 3-4-1-2'yi de yapabilirsin. Çok böyle Flexible bir kadrosu oldu diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ama tabii insanlar özellikle Galatasaray'ın Osimhen transferini yaptıktan sonra bir tane böyle nokta atış, o psikolojik üstünlüğü eşitleyecek bir atış bekliyorlar. Ama ben mevcut kadronun da önemli işler yapacağına inanıyorum.
Abi çok kısa sürede Fenerbahçe'nin Z raporunu çizdin bize. Fenerbahçe'nin geçen yıla göre daha iyi olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Ama bence takviyelere ihtiyacının olduğunu da düşünüyorsundur.
Tabii takviye ihtiyacı var.
Hangi bölgelere ihtiyaç var?
Zaten bir tanesi yapıldı. Biz Osayi ile 5 yıl şampiyonluk bekledik. Diyor şimdi Semedo mu Osayi mi? Mukayese etmezsin, tartıya koymazsın. Fenerbahçe'nin öncelikle bir kenar oyuncusu alması gerektiğini düşünüyorum sol ön için. İçeri kat eden, çabuk, hızlı. Mesela İrfan Can'a gelen pozisyon var. O pozisyon Kerem'e gelse alır götürür. Götürmese bile adamın önüne geçer bir şekilde kart alır. İrfan'ın kenar oyuncusu olmadığını hep anlatmıştım, hep ifade etmiştim. İrfan'dan 8 numarada da faydalanabilirsin. Sonrasında evet Türkiye Ligi için belki Oosterwolde ve Skriniar ikilisinin götürme olasılığı yüksek. Ancak Skriniar lider bir oyuncu ama Allah korusun olası bir Skriniar sakatlığında ki Galatasaray'da Sanchez'in olmadığı zaman takım boyunun ne kadar uzadığını hep gördük. Ya herkes ister, her Fenerbahçeli transfer istiyor. Yani çok eğer mümkünse kaleci, bir altı ve bir sol önün olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum.
Peki bu ileri hücum hattı için Asensio ismi uzun süredir gündemde. Sıcak mısın?
Valla ben Asensio'ya hiç sıcak bakmıyorum. Benim şahsi fikrim. Ben orada birçok oyuncu var o bölgede kullanabileceğin. Yani Asensio durağan bir oyuncu. Tamam Real Madrid gördü, Paris Saint-Germain gördü, Aston Villa gördü ama onun yapacağı görevi bir şekilde orada İrfan'da, Talisca'da, Szymański'de yapar. Orada olacaksa ben mesela son zamanlarda duyuyorum. Doğru mu değil mi bilmiyorum ama mesela tam 10'da değil, 8'de oynar, kenarda oynar. Mesela Paqueta, West Ham United'lı ismi geçiyor. Doğru mu olursa bal börek olur. Ama dediğim gibi önce bir kaleci, bir stoper ve sol önün elzem olduğunu düşünüyorum. Fred'in sezona geçen seneden beri bir tutukluğu var. Bunun en büyük nedeni Amrabat'ın stoperlerin içine gömülmesi. Gömüldüğü zaman o koca alanın tek başına Fred'e kalmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Amrabat'ın özellikle üçlü oynarken savunmanın içine girmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlar da şimdi bak mesela herkes Manchester City'nin ya da Guardiola takımlarının topu ayağında tutuşuna bakıyor. Aslında savunmadan çıkış bir nevi vitrindeki ışık gibi düşün. Yani kimse City bu topu ne kadar çabuk sürede kapıyor, nasıl yarı sahada oynuyor bunu konuşmuyor. Hep Guardiola takımlarını pas yapan takım olarak değerlendiriyor. Ben de diyorum ki bizim savunmadan çıkışa mevcut kadroda ihtiyacımız yok. Bu lükse de, bu kadar da lükse de ihtiyacımız yok. Önemli olan ön alanı kuvvetlendirmek. Ön alanda kuvvetli olduğu zaman işte örneği Osimhen, anlatabildim mi? Arka alanda da yani bunun sokaktaki tabiri, mahalle arasındaki tabiri atanla tutanın iyi olacak olması tabiridir. Bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani başkanın, yönetimin bununla ilgili inanılmaz bir gayret, inanılmaz bir çaba sarf ettiğini biliyorum. Buradan hemen bu Avrupa kupalarındaki işte bu maçlarda İnsanların böyle bir mağlubiyetle hezeyanlar yarattığını da farkındayım. Ama bunun doğru olmadığını, işte Feyenoord taraftarının nasıl bir ateşle, nasıl bir coşkuyla takımlarını desteklerini görüyorsun. Ki o ligde aslında hani orada ne vardı bildiğimiz Feyenoord, Ajax, PSV vardı.
PSV.
Ama taraftarlık bir tutkudur. Taraftar takımına küsmez. Taraftarın bu desteğini sonuna kadar takıma rövanşta göstermesi gerektiğine inanıyorum.
Mourinho da bunun sinyalini verdi bu arada.
Evet.
İstanbul'da cehenneme geleceksiniz diyor. Mourinho'ya dönelim buradan. Şimdi bazı Fenerbahçe taraftarlarının ben emin olamadığını görüyorum.
Dönelim.
Soracağım sorular arasında cevabını en merak ettiğim soru. Sen Mourinho'ya bu sene güveniyor musun?
Güveniyorum. Güvenmek zorundayız. Başka bir şey.
Zorunluluktan mı, inançtan mı abi?
Ben her zaman Mourinho'ya inandığım için güvendim. Hataları var mı? Var. Geçen seneki kaybedilen şampiyonlukta en büyük pay Mourinho'da mı? Mourinho'da. Ama bu Mourinho'nun kötü teknik adam olduğunu göstermez. Bu Mourinho'nun bu işi başaramayacağını göstermez. Bugün hani geçmişte bir İsmail Kartal Jesus hikayesi vardı. İsmail Kartal 5. alıp Trabzonspor döneminde Şampiyonlar Ligi'ne götürüp
Fener en büyük kötülüğü yaptı demiş.
gönderip Jesus'u getirdiği zaman dediler ki niye İsmail Kartal gitti, Jesus geldi. İsmail Kartal 99 puan aldığında dediler ki niye İsmail gitti, bu sefer Jesus geldi. Bu sefer niye Jesus gitti, İsmail Kartal geldi gibi bu şeyler hep olmuştu. Ve ben istikrarın önemli olduğunu düşünüyorum. Mourinho'nun da bu artık burada her şeyi sırtlaması gerektiğini, bir şeylerin farkında olması gerektiğini. Ya Mourinho belki maddi bir kazanca ihtiyacı yok ama Fenerbahçe kulübü Didi'yi unutmuyor. 3 sene üstte şampiyonluk yaşayan, 2 sene şampiyonluk yaşayan Daum, nitekim Zico. Yani Mourinho'nun kazanacağı bir şampiyonlukta emin ol ne Real Madrid'deki şampiyonluğunu ne Chelsea'deki şampiyonluğunu bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna eşdeğer bir coşku, ilgi, alaka göreceğinin farkında olması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi abi istikrar önemli dedin. Geçen yıl Fenerbahçe bazı noktalarda istikrarı yakalayamadığı için bence şampiyon olamadı. Mesela kalede istikrar yakalayamadı.
Stoperde yakalayamadı.
Savunmada yakalayamadı.
Hiçbir yerde yakalayamadı.
En önemlisi hücumda yakalayamadı. Şimdi En-Nesyri
Hiçbir yerde yakalayamadı. Kalede bir Livakovic oynadı, bir İrfan Can oynadı. Sağ bekte bir Mert oynadı, bir Osayi oynadı. Sol bek hakeza öyle. Forvet'te bir En-Nesyri oynadı, bir Dzeko oynadı. Zaten 35 maçın 31'inde aynı 11 ile çıkmayarak istikrarsızlığın ta kendisini oraya Mourinho yaptı. Bu sene bu istikrarı sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
o istikrarı hücumda düşünecek olursak En-Nesyri Dzeko ikilemi vardı. Birlikte de oynuyorlardı zaman zaman. Sen bu sezon Duran'ı mı tercih edersin santraforda, En-Nesyri'yi mi?
İkisini tercih ederim. Duran daha çok En-Nesyri'nin arkasında gezecek, En-Nesyri'nin aşırttığı toplara koşabilecek atletik bir oyuncu. Ama Dzeko da yaşına göre hantal bir oyuncuydu. En-Nesyri ile ikisi oynadığı zaman eksik kalıyordu. Dolayısıyla Mourinho da bunlardan birini tercih etmek zorunda kalıyordu.
Yani bu takım pekala 3-5-2'de oynar, pekala 4-4-2'de oynar, pekala 4-3-3'te oynar, 3-4-3'te oynar. Dolayısıyla burada Duran'ı en az yoracak formasyondan bir tık daha ileride savunmayı Skriniar'ın Feyenoord maçında yaptığı gibi önde kuracak bir oyun anlayışını benimsemesi lazım ki Duran diyelim ki 4-3 oynadı Fenerbahçe ya da 4-2-3-1 oynadı. Öne En Nesyri attı, sağ öne Duran'ı attı. Duran'ı az getirebilecek, Duran'ın koşu mesafesini kısaltabilecek bir şekilde Fenerbahçe'nin oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi Fenerbahçe'nin önünde Feyenoord karşılaşması var. Feyenoord'u geçer mi? Ben geçeceğini düşünüyorum. Geçerse Benfica eşleşmesini sorayım.
Ben de geçeceğini düşünüyorum. Geçmese benim için dünyanın sonu mu değil, lige odaklanırım.
Sen daha mutlu olursun.
Sonra Avrupa Kupalarında zaten onda bayağı bir süre olduğunu düşünüyorum. O arada 4-5 maç seri yaparsa Eylül'deki seçim için takıma da moral olacağını düşünüyorum. Yönetime de moral olacağını düşünüyorum.
Biraz Galatasaray'a da bakalım abi. Sence Galatasaray bu sezon ligin en büyük favorisi mi?
Ya şimdi 3 sene üst üste şampiyon olan bir takımın favori olmadığını söylemek mümkün değil. Ama Osimhen gibi çok önemli bir oyuncuyu kadrolarına kattılar. Tekrar kadrolarına kattılar. Ama hala Muslera'dan kaynaklanan bir açık var. İşte hep anlattığım bu. Muslera gibi bir kaleci gidiyorsa bugüne kalecisiz kalamazsın. Muslera'nın tahminim gideceğini gitmeden bir ay önce deklare ettiği evime döneceğim, evine dönmese de bunların yer aldığı bir ortamda mutlaka bir kaleci takviyesini yapması gerekiyordu. Orada sorun yaşayacaklarını düşünüyorum. Onun dışında sağ bek ve sol bekte de sorunlar yaşayacaklarını düşünüyorum. Bir de Galatasaray bu seneye çok şatafatlı girdi. Yani işte Osimhen'i aldılar, onu alacağız, bunu alacağız diyerek. Bu işler bazen neye bakar biliyor musun? Bir kıvılcıma bakar. Biz bir bakarsın 2-3 maç kötü gider. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Barcelona'nın seriyi yakaladığı sene Şampiyonlar Ligi'ni aldı, ligde şampiyon. Kim derdi ki o Real, tabii ki Real Real'dir ama Real Barcelona'ya gelecek geçecek. Ama ne yaptı? O sene ikinci senesinde Mourinho Real geldi. Lig şampiyonluğuna odaklandı. Barcelona'ya geldi geçti. Anlatabildim mi?
Evet, rekorla geçti.
Bir de şunu unutmamak lazım. Bu sene eleme oynamayacağı için Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten Galatasaray ciddi efor sarf edecek. Bunun dönüşlerinde tabii buradaki temel şey geçen seneki Anadolu takımlar için lig geçen seneki gibi nasıl olacak mı olmayacak mı buna bakmak lazım. Dolayısıyla oranın dönüşlerinde puan kaybedeceğine inanıyorum. Ama şu bir gerçek artık. Bu da benim sözümdü biliyorsun. Birçok kişi çaldı. Bu lig İskoçya Ligi'ne döndü. Bu lig yıllar boyu böyle Fenerbahçe ve Galatasaray arasında gider diye düşünüyorum.
Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir serüven bekliyor sence?
Gruplara bakmak lazım. Kimin çıkacağına bakmak lazım. Ama dediğim gibi hatırlar mısın Zaha'yı aldıklarında demiştim ki sen Kerem'le şampiyon oldun, Barış'la şampiyon oldun. Zaha'ya onların aldığının 5 katını vererek seni yine belki Kerem başarı taşıyacaktı. Belki yine Barış Alper taşıyacaktı. Nitekim öyle de oldu. Şimdi oranın dönüşlerinin ne olacağını bilmiyorum.
Ama şunu ifade etmekte fayda var. Mesela Lazio maçını izledim. Yine bir Avrupa maçını kazanamadı. Bence Okan Buruk Avrupa Ligi'nin formülünü çözemedi.
Formülünü çözemedi mi?
Türkiye Ligi ile Avrupa Ligi çok başka. Orada bu şekilde baskılı oynamaya kalkarsa, evet oynadığın oyun göze hoş gelebilir. Bayern maçında oynadığın gibi. Ama dönersin arkaya 0-3. 3-0 olur. Maçı kaybedersin. Ora çok daha başka. Sen burada atmosfere, bütün büyük takımlar için konuşuyorum. Büyük takım formasına, büyük takım seyircisine, hakem avantajına güvenerek burada baskılı oynayabilirsin. Buradaki her 3 faulden 2 tanesini faul olmasa da kazanabilirsin. Ama Avrupa'da ne bu maçı yönetecek hakemler Türkiye'deki kadar hata yapan hakemler, ne de Avrupa'daki oyuncular Türkiye Ligi'ndeki oyuncular kadar basit oyuncular değil.
Şimdi Icardi de sağlıklı, Osimhen de geldi.
Evet.
Bu yıl orada nasıl bir rotasyon olacak? Çünkü ikisi de oynamak isteyen oyuncular ama ikisiyle birlikte oynamak çok zor. Okan Buruk'u ne bekliyor abi?
Ya şimdi şöyle bir avantajı var. En azından Eylül'ün sonuna kadar Icardi'nin oynama şansı yok. Şöyle bir dezavantajı var. Osimhen belki önümüzdeki hafta kadroya girer ama bir 3-4 hafta daha Osimhen'in ilk 11 oynama şansının, tamam kendi bireysel antrenmanlar yapmıştır ama oynama şansının olmadığını düşünüyorum. Burayı nasıl geçecek? Morata da gidiyor yanılmıyorsam.
Evet.
Burayı Barış'ı forvet oynatarak geçirecek. Takımı öne taşıyan adam zaten Osimhen'di. İç sahada özellikle Anadolu maçlarında Icardi ile Osimhen'le çift santrafor oynamak belki çok kolay. Ama bu avantaj olduğu kadar ona dezavantaj da sağlayabilir.
Peki Beşiktaş'a geçelim abi. Beşiktaş sezona olabilecek en kötü şekilde başladı. Sen yarışta olabileceğini düşünüyor musun Beşiktaş'ın?
Şöyle mesela Ndidi'yi aldılar. Bir iki oyuncu ismi daha geçiyor.
Beğenir misin?
Ben hiç izlemedim ama 3-4 senedir Ndidi, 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 Ndidi çikolata markası gibi anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Belki de iyi oyuncudur. Musrati'den kötü olacağını düşünmüyorum. Ben orada üzüleceğim insan Solskjaer olur. Babamın oğlu değil. Ama tabii o Türk futbolunda, yani Türkiye'de futbol skor oyunu. Bir sabır bekliyor. Belki de Solskjaer, hani Alex Ferguson'un yıllarca o başarıları nasıl yakaladığını düşünerek aynı fırsatın burada ona da verileceğini düşünüyor ama şu anda Sergen Yalçın Demokles'in kılıcı gibi onun başında bekliyor. Ama Türkiye Ligi'nde de herhangi bir derbi hariç en azından bu kadro planlamasıyla ligde de kolay kolay puan kaybedeceğine inanmıyorum Beşiktaş'ın. En azından ilk 5-10 hafta için.
Solskjaer'le sence yollar ayrılmalı mı? Bir de şunu soracağım. Kötü sonuçları alsa dahi sen sabreder misin Solskjaer?
Şimdi Solskjaer'i böyle değerlendirmek için Solskjaer'le antrenman yapmak lazım, tanımak lazım. Bugün Gordon Milne Türkiye Ligi'nden çok şampiyonluk kazanan, en istikrarlı hocaları falan gibi bir şeyler paylaşılıyordu. Herhangi bir kanaldaydı. Gordon Milne 6,5 yıl üst üste çalışarak o rekoru kırmış. En fazla çalışan biliyorsun Fatih Hoca 4 yılla. Bu sabrı verir misin? Yanılmıyorsam Gordon Milne ilk 3 sene şampiyon olmamıştı. Buna rağmen Süleyman Seba Allah rahmet eylesin devam etmişti. Yani Nisan'a Mayıs'a kadar takımı taşırsa sezon sonunu görür ama devreye böyle 9-10 puan geride girerse Solskjaer'in sezon sonunu göreceğini çok düşünmüyorum.
Bir şey değişir mi? Değişmez. Futbol iyi futbolcuyla oynanır. Dolayısıyla çok zor işi Beşiktaş'ın ya. Yani Beşiktaş'ın en büyük avantajının taraftarı olduğunu düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın kadro yapısı olarak işi çok zor.
Abi sona geldik. Çok net bir soru sorayım.
Evet.
Fenerbahçe mi şampiyon olur, Galatasaray mı?
Gönlüm tabii ki Fenerbahçe'nin şampiyon olmasından yana. Büyük bir çekişme var. 4 sene üstte şampiyon olduğunda da Galatasaray, biliyorsun 5. senede Fenerbahçe Mustafa Denizli ile o şampiyonluğu Galatasaray'ın elinden almıştı.
2001.
Anlık işler. Ne olacağını bilemiyorsun. Allah korusun. Hiçbir oyuncunun sakatlanmasını istemem. Herhangi birinin şampiyon olması için birinin başına bir şey gelmesini istemem. Ama öyle bir şey ki bunu dezavantaja çevirmek, avantaja çevirmek de Okan Buruk'un elinde. Yani yüksek marjlı oyuncularla çalıştığın zaman bu oyuncuların saha içi konsantrasyonu, saha dışı konsantrasyonları, özel hayatları ne getirecek, ne götürecek bilemiyorsun. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bunu Fenerbahçe'nin kırması gerektiğini inanıyorum. Ben sadece Mourinho'dan tek beklentim, benim için Mourinho'daki hayal kırıklığı şuydu. Mourinho'nun savunmalarından su sızmazdı. Evet, onda oynayan iyi oyuncular vardı. İşte Carvalho, Terry, işte o tarafta sol bek Ashley Cole, sağ bek işte o Röveller falan filan kim? Makaleler var değil mi onlarda? Onlar vardı.
Makalele vardı.
Ama bunu göstererek pekala öğretebilirsin. Ben Fenerbahçe'nin bu sene en azından, ya şöyle düşün ki geçen sene Glasgow dönüşü sen Samsun'da puan kaybetmesen, içerideki Samsun maçında puan kaybetmesen veyahut da Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ı yensen o moral bile seni başka yerlere taşıyabilirdi. Minimum hatayla Fenerbahçe gitmesi lazım. Ben Mourinho'nun da bunu yapabilecek kapasitede olduğuna inanıyorum.
Kaptan ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları, yorumlarını da bekliyoruz.